Merhaba, Migros TV'ye hoş geldiniz. Ben Meltem Özertem, Feng Shui ve Çin astrolojisi uzmanıyım. 2025 senesi Çin takviminde yılan yılı olarak geçiyor. Tüm Uzak Doğu 29 Ocak 2025 tarihinde Çin yeni yılını kutlayacak. Çin takvimi hem ay takvimini hem güneş takvimini kullanır. Dolayısıyla kutlamalar her zaman ay takvimine göre her sene farklı bir tarihe denk gelir. 2025'te de 29 Ocak itibariyle yılan senesi başlıyor olacak. Astroloji deyince hepimiz gezegenlere alışkınız. Ancak Uzak Doğu sistemi, yani Çin astrolojisi bu anlamda biraz daha farklı. Gezegenler yerine elementler kullanıyoruz. Farklı isimlerle olsa da Çin astrolojisinde de 12 tane burç var ve her burcun bir elementi var. Sırayla tüm burçlar her sene görevi devralıyor diyebiliriz. 2025 senesi Ejderha senesinden görevi devralıyor ve yılana geçiyor. Peki 2025 yılan senesi neler getirecek? Yılan kabuk değiştirebilen bir hayvan biliyorsunuz. Dolayısıyla aslında sembolizmde çok önemli bir figür. Ve Çin astrolojisinde de benzer şekilde çok güçlü ve önemli etkiler getirecek tüm dünyaya. Aslında kabuk değiştiren bir hayvan olarak değişim ve dönüşüm demek yılan burcu. Aynı zamanda bilgelik ve şifa ile de çok yakından ilgili. Dolayısıyla sadece bu sembollerle bile baktığımızda aslında bizi gerçekten güçlü etkilere sahip bir senenin beklediğini söyleyebiliriz. Kabuk değiştiren yılan bunu rahatlıkla yapmaz biliyorsunuz. Değişim, dönüşüm her zaman için güçlü zorluklar barındırır içinde. Ancak o değişimden sonra ilerleme devam eder. Bu anlamda baktığımızda hem dünyada hem de ülkemizde tam bir değişim senesi bizleri bekliyor diyebilirim. Aynı şekilde kendi kişisel hayatlarımıza da bu değişimi dahil etmeliyiz. Artık bildiğimiz rutin sistemlerin, düzenlerin devam etmesi çok mümkün görünmüyor. O yüzden hepimiz belki de değiştiremeyeceğimiz unsurlara bakmaktansa hepimiz öncelikle kendi hayatlarımızdan bu değişimi dahil etmeliyiz. Çin astrolojisinde doğum tarihinizi elementlere çevirdiğinizde toplam 8 tane element bulursunuz. Bu 8 elementten 4 tanesinin de burcu vardır. Aslında batıdaki yükselen burcunuz, ay burcunuz gibi 4 farklı burcunuz var Çin astrolojisinde de. Doğduğunuz yıla ait burca denk gelen etkileri paylaşmak istiyorum sizlerle. Sırayla 12 burcu kısa kısa anlatacağım. Öncelikle 2025 yılan senesi dedik. O zaman yılan burcuyla başlayabiliriz. Çünkü yılan burcundakiler, yani yılan senesinde doğanlar bu sene benim senem diye düşünüyor olabilirler. <laughs> Oysa ki Çin astrolojisinde doğduğumuz yıla ait burç geldiyse sene bizi biraz zorlamaya ve bizi birazcık yoldan çıkarmaya geliyor demektir. Bize meydan okuyor aslında. Çünkü Çin astrolojisinde seneyi yöneten burç lider ve komutan olarak tanımlanır. Dolayısıyla yılan burcu senesinde diğer yılan burcu diğer yılan senesinde doğanları komutan ve lider olarak görmek istiyor. Bir mücadele ve bir meydan okuma senesi yılan burcundakiler için. Dolayısıyla kendi güçlerini eline alıp bir komutan gibi yönetimde olmalılar. Kendi güçlerini ele almalı yılan burcundakiler. Sırada ejderhalar var. Çünkü ejderha yılana devrediyor. O zaman ejderhalardan devam edelim. 2024'te epey zorlandı ejderha burcundakiler. 2025 onlara fırsatlar ve zorluklar hala bir arada diyor. Fakat fırsatlar 2025'te daha fazla önünüze çıkacaktır, emin olabilirsiniz. Yılan burcu ejderhalar için finansal konularda ve hareket halindeyken bazı zorluklar yaşayabileceklerini söylüyor. Hem mali konularda bir parça dikkatli olmalısınız, hem de hareket halindeyken, seyahat ederken yine dikkatinizi açık tutmalısınız. Ama sizin için 2024'e göre çok daha mutlu ve başarılı bir sene var. Kaplan burcundakiler için ise potansiyellerini ortaya koyma senesi. Özellikle kariyer anlamında 2025 size yeni fırsatlar yaratacaktır. Ancak Kaplan burcundakilerin dikkat etmesi gereken nokta, Yılan burcuyla beraber bir araya gelen kaplan bir ateş cezası yaratır. Ateş cezası özellikle ikili ilişkiler ve sağlığınız açısından sizi zorlayacaktır. Daha sakin kalmaya ve kendinize özen göstermeye dikkat etmelisiniz. Tavşan burcundakiler için biraz dalgalı ve bol seyahatli bir sene olacak diyebilirim. Bol bol seyahat etme fırsatınız çıkacaktır. Özellikle yurt dışı eğitim ve seyahat imkanları olacaktır sizin için. Bu fırsatları görmek için siz de lütfen dikkatinizi açık tutun. Seyahat etkisi sizi çok hareket ettireceği için hareket halindeyken ve seyahat halindeyken zorlayacak yıldızlara karşı dikkatli olmayı unutmayın. At burcunda olanlar için en önemli özelliği 2025'in en güçlü etkisi romantizm ve aşk diyebiliriz. Bu sene yeni fırsatlar kapınızı çalabilir, yeni birileriyle tanışabilirsiniz. Zaten ilişkisi olanlar bu seneyi romantik bir sene olarak geçirebilirler. Dolayısıyla At burcunda olanları aşk dolu bir sene bekliyor diyebilirim. Keçi burcundakiler için biraz karışık ve zorlayıcı bir sene.
Aslında iyi, güçlü yıldızların etkilerinin biraz geri çekildiği bir sene yaşayacaksınız. Seyahat yıldızının etkisiyle bol bol seyahat, ev değiştirme, iş değiştirme gibi hayatınızı hareketlendirecek bir yıl beklemelisiniz. Aslında değişimi birazcık hayatınıza dahil etmelisiniz. İyi yıldızların eksikliğine rağmen aslında kariyer anlamında önemli bir seneniz. İyi bir iş teklifi gelebilir. Fırsatı kaçırmamak için lütfen siz de dikkatli olun. Senenin en zorlanacak burcu hangisi derseniz Domuz burcundakiler diyebilirim. Çünkü yılan ve domuz birbiriyle tam zıt iki burç. Yılan burcu ateş elementi, domuz ise su elementiyle temsil edilir. Dolayısıyla senenin en zorlanacakları kimler derseniz domuz burcundakiler. Bol değişim, seyahat, hareket sizi bekliyor 2025'te. Eğer ki değişimi ve hareketi siz hayatınıza dahil ederseniz senenin etkileri daha az yoracaktır sizi. Dolayısıyla değişimi hayatınızın merkezine alın 2025'te. Bazı koruyucu semboller kullanırız Çin astrolojisinde. 2025 için yılan burcuyla uyum sağlayan maymun burcunun sembolü koruyucu bir sembol olacaktır. Özellikle domuz burcunda olanların üzerlerinde bir maymun sembolü taşımasını tavsiye ederim 2025 boyunca. Bir anahtarlık olur, kolye olur, tişörtlerinizde, kıyafetlerinizde maymun sembolleri kullanabilirsiniz. Özellikle hareket halindeyken bu sembolü yanınızda taşımayı unutmayın. Senenin en şanslı burcu kim derseniz maymun burcundakiler diyeceğim elbette. Yılan ile tam uyum sağlayan, en iyi anlaşan burç maymun burcudur. Dolayısıyla eğer maymun senesinde doğduysanız şanslı yıldızlar, özellikle bereket ve akademik yıldızlar maymun burcunda doğanlar için hazırda bekliyor olacak. Maymun burcundakileri güzel haberlerle dolu şanslı bir sene bekliyor. Horoz burcundakiler 2024'ün en şanslılarıydı. 2025'te de bu şansları devam ediyor. Özellikle de finansal açıdan yeni fırsatlar, yeni yatırımlar için sene sizi destekliyor. Dilerim bu fırsatlardan en iyi şekilde yararlanırsınız. 2025 senesinin aşk açısından, aşk ve ilişki açısından en şanslı bir diğer burcu ise Köpek burcundakiler. Köpek burcundakiler 2024'te çok çok zorlandılar. 2025 senesi Köpek burcundakiler için romantik etkilerle yeniden şansı beraberinde getiriyor. Çok önemli bir yıldız olan Luan yıldızı Köpek burcundakiler için aşk ve romantizm diyor. Fare burcundakiler için de iki tane çok güzel etki 2025 senesiyle beraber geliyor. Refah ve yardım yıldızları Fare burcundakiler için Hem etraflarında destek bulacaklar hem de finansal açıdan, mali açıdan yeni fırsatlar yakalayacaklar. Sorunsuz bir yıl diyebiliriz Fare burcundakiler için. Gelelim son burcumuza. Sırada sevgili Öküz burcunda doğanlar var. Öküz burcundakileri ne yazık ki zorlu bir sene bekliyor. Özellikle hukuki konularda dikkatli olmanızı, attığınız imzalara dikkat etmenizi tavsiye edeceğim. Bir takım davalarla, anlaşmazlıklarla uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Bu yıl gereksiz risklerden uzak durup daha sakin bir sene geçirmeye çalışmalısınız. 2025 senesinde Yılan Burcu'nun en önemli etkilerinden biri seyahat yıldızı taşıyor olması. Dolayısıyla hepimiz çok hareketleneceğiz, bolca seyahat edeceğiz. Hayat hızlanacak çünkü Yılan Burcu aynı zamanda ateş elementidir. Ateş hız demek, değişim demek. Bizi gerçekten çok hızlı ve ani gelişmelere açık bir sene bekliyor. 2025'in önemli zamanları, dönemleri ne zaman derseniz Mayıs ayı yılan senesinin yılan ayı olacak. Dolayısıyla aslında seneyle ilgili pek çok olayın baş gösterdiği, işte o hızın, hareketin, seyahatin, ateşin değişim etkisinin kendisini güçlü şekilde ortaya koyacağı bir aydır. Mayıs ayının biraz böyle başkaldırıları, protestoları tetikleme etkisi var. Hayatın çok hızlanacağı ve değişeceği esas dönem Mayıs'la başlayacak diyebiliriz. Benzer şekilde Kasım ayı Domuz burcuyla temsil edilir. Yılanın tam tersi olan Domuz burcu Kasım ayı yine senenin en zorlu etkilerinden birini temsil ediyor. Kasım ayının su elementi olması, su elementinin de korku ve endişeleri tetikleyen element olması, Kasım ayını da özellikle ekonomik açıdan zorlayıcı bir dönem olarak önümüze çıkarıyor. Çin astrolojisinde burçlar kadar önemli olan elementler var aslında. Doğduğumuz gündeki element çok şeyi anlatır, tablomuzu anlamlı hale getirir. Eğer doğum tablonuzu çıkardıysanız gün sütununda üstte yer alan element sizin bireysel elementinizdir. 2025'te Yılan burcuna eşlik eden ikinci element yine ağaç. Dolayısıyla eğer doğum tablolarınızı çıkarır ve gün sütununda yine ağaç görürseniz bilin ki bu sene öne çıkma seneniz, kendinizi gösterme seneniz. Dolayısıyla yine ağaçlar için vitrine çıkma senesi diyebilirim. Çin astrolojisine göre 2025 yılan senesi Değişim, dönüşüm ve seyahat senesi demek. Dilerim hepiniz bu seneden en iyi şekilde faydalanırsınız. Çünkü aynı elementlerin bir araya gelmesi, aynı seneyi tekrar yaşamak 60 senede bir döngülerle meydana geliyor. Yani aynı senenin tekrarı ancak 60 yıl sonra. O yüzden en güzel şekliyle, iyisiyle, kötüsüyle güzel bir sene geçirmenizi diliyorum. 2025 yılan senesinde bizleri neler bekliyor? Burçların nelere dikkat etmesi gerekir? Bunlardan bahsettim. Dilerim hepimiz için güzel bir sene olsun. Yılan değişim ve dönüşüm demek. Sizler de hayatınızda değişime yer açın. Migros TV'ye abone olup videoları takip etmeyi unutmayın.